Oğlum bugün kaç tane balık yakaladın? Alihan. Kaç balık yakaladın? Kaç balığın oldu? Bak bir sürü var. 1, 2, 3, 4, 5. Orada iki tane kırmızı var. 7. 7 tane balığım var. Bence bugün yeter.
Hayır.
Bir daha mı yakalayacaksın?
Cake, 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 cake.
Yakalayamadın ki. Yine yakalayamadın. Biraz da sert çekersen kopar. Hadi yakala balığı.
Aşkım.
Alihan balık yakalıyor. Hadi oğlum. Durun. Kimse karışmaz. Alihan balık yakalıyor. Oğlum balık.
Hindi alabalığın oralarına gitmiş ne demiş? Burada alabalık, burada alabalık demiş.
Bence bunlar sazan balığı, alabalık değil. Oğlum balığın adı ne? Bak bak nasıl yakalıyor. Bak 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 yakaladı. Aha, kancaya da taktı.
Ama takamam.
Takamadın. Ne, tak kancaya onu.
Taktım.
Taktın mı? İki tane mi takacaksın? Yardım edeyim mi?
Yardım et.
Ha sen taktın. Oldu mu?
Oldu. Şimdi bunu yakaladım.
Aferin sana. Şimdi iki balık oldu. Bunu da getir. Getir bunu da. Getir bunu da getir getir. Bekle. Bekle. Bekle oğlum. Oğlum bekler misin? Hadi yukarı çek onları şimdi.
Buraya gidiyorum.
Bugün yemekte balık mı var oğlum?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane balık mı yakaladın?
Bunu yıkamam lazım.
Balığı mı yıkayacaksın?
Evet.
Tamam. Yıka, ızgarada yapalım olur mu? Alihan. Balığı ızgarada mı yapalım tavada mı?
Havada değil.
Tavada mı?
Başkayda.
Nerede?
Başkayda.
Izgarada.
Hocam.
Hangisi daha güzel?
Hepsi. Bunu yukarı çektim ya.
Mir Alihan hangi balık daha güzel oğlum? Mir Alihan sessizliğini koruyor. Hadi yakala şimdi. Bakalım bu sefer kaç tane balık yakalayacaksın? Boş geldi. Tutamadın. Yine tutamadın.
Yine mi?
Yine tutamadın.
<laughs> Tutacağım. Tuttum.
Evet. Bir tane daha.
Bir, iki, tuttum.
Tamam. Şimdi bunları yukarı çek.
Çekiyorum. Ay.
Oo, bir tane kaldı. Bir tanesi kaçtı. Hadi mangalı yaktım, getir.
Sinemayı.
Bu benim mi oldu?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Acı demek ister misiniz?
Biz balık mı yiyelim bugün?
Hı hı.
Tamam. Bugün yemeğimiz kırmızı balık.
Gölde yüzüyor.
Aldım. Ben balık geri göle attım oğlum. Yaşasın bir daha. Olur mu?
Yedim.
Hayır, sen bir daha yakala onu o zaman.
<laughs>
Yine yakaladın onu. Sana yardım edeyim.
Şimdi bunu yukarı kaldır.
Tamam, tak onu da. Yavaş çevir, yavaş yavaş. Yavaş çevir, gelecek. Bak geldi. Geldi, az kaldı, az kaldı, geldi. İşte geldi. Tamamdır.
Ama değil mi?
Bu kadar yeter. Hadi aç şimdi havuza onu. Bunu havuza at.
Hadi.
Gitti havuza.